Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. 5. bölüm oldu. Lazer kanalındasınız ve like'ınızı şu anda attınız diye düşünüyorum. Yani atmadıysanız da ne bileyim yani gerçekten çok enteresan bir karar atmamayı tercih etmek. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Clash Royale'deyiz dediğimiz gibi. Üst üste çekiyorum. Şu anda chatten bana tavsiye Mızraklı Goblin'in yerine abi iskelet ordusunu falan filan kullanabilirsin dedi chat. Bence de mantıklı görüyorum ben aslında bunu. Dur, iskelet ordusu değil mi? Bu iskeletler, özür dilerim. İskelet ordusu nerede? Burada. Tamam. Bunu öncelikle bir geliştirelim. 4 tane büyülü kartım var. Tamam. Şöyle bir geliştirdim. Tamam. Bir tane de böyle tıklattım. 7. seviye oldu. Tamam. Bunu direkt olarak kullanalım. 3. Şuraya koyduğumuz zaman bol bol iskeletimiz olacak artık. Bir tane de etkili bir kart gerekiyor bana. Havaya vuran kaç kartım var? Bir tane burada. Mızraklı goblinler havayı vuruyordu. Şu anda havayı vuran kartım 2 tane var. Şunların ikisi. Ok burada var. Okey. Okun yerine alev topu almak istiyorum. Çünkü eksikliğini az önceki maçta çok hissettim. Alev topunu bir tık geliştirelim diyeceğim de. Aha şansa bak. Alev topunu bir tane kartım varmış. Onunla da alev topunu geliştirmiş olduk böylece. Yükseltelim. Misler gibi alev topu kullanacağız artık. Tamam. Havayı vuran 1, 2, 3 kartımız var. Yetersiz bence. Bence gerçekten yetersiz bu arada. Ne yapabiliriz abi diye düşünüyorum. Silahşörümü çok iyi saklamam gerekiyor. Ya da yavru ejder alabilirim. Yavru ejderi mini Pekka'nın yerine alabilirim. Aynen. Böyle daha güçlü olduğumu düşünüyorum açıkçası. Aynen, tamam, bu şekilde başlayacağız. Bakalım. Yeni ordumuz böyle 3.8 iksir ortalaması. Bol bol mezar taşı koymam gerekiyor. Bol bol. Hadi bakayım. Arkaya, öne, her yere. Hadi ilk maçımıza başlayalım bakalım neler yapacağız. Aynen. Mini Pekka'nın yerine Valkyrie'yi kullanabiliriz bu arada. Mini Pekka ile Valkyrie ikisi birden şart değil açıkçası. Bu adamı yenmem gerekiyor benim. Mezar taşı var mı? Var. Koy şuraya. Direkt başla abi. Alev topum varsa alırsın. Tamam. Adamı bayağı zorlayacağız bu mezar taşıyla diye düşünüyorum. Okları mezar taşına attı. İnanılmaz. Tamam, sen oradan gel hacım. Gel. Şöyle bir şey yapacağız abi. Bunu bu tarafa veriyorum. Bunu böyle tutacağım. Alanlı alanlı bir şey vermedi şu anda. Arkasına bunu, bir de aralarına bunu atıyorum. O taraftan onlar giderken bu taraftan böyle gidecekler. Tamam. Oradan devi alacak. Oradan o vuruyor zaten. Bir tarafı savunurken hatta şöyle bir şey daha yapacağım abi. Bir tarafı savunurken bir tarafı aldık. Diğer tarafı da asker yığdık. Valkür artı okçular vuracak oraya. Adam neyle uğraşacağını şaşırdı şu anda. Bence sal kardeşim ya. Ben olsam salardım. İkinci dev. Aynen. Hayır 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 hayır. Onu vurmasaydın iyiydi. Şöyle.
Kusura bakma hacı. Aynen. Oo tabi tabi silahşörü aynen kardeşim. Silahşörü ok atman her şeyi değiştirdi. Tamam güzel. Kolay bir galibiyet. Özür dilerim bu arada. Kolay bir galibiyet oldu açıkçası. Beğendim ama tabii ki çok da sevinmeye gerek yok. Ödülümüzü aldık bu arada. Tekrardan çok güzel. Sürekli ödül alıyoruz. Bunu aldık. Aa, yine sıradan değil mi lan? Yine sıradan. Yine sıradan kart. Bir dakika şimdi. Yine sıradan kartlardan bir tane. Aha. Valkyrie'nin mezar taşı mı? Hangisi diyor? 0'a 0. Hangisi olabilir? Valkyrie olsun ya. Aynen. Valkyrie olsun. Tamam. Şimdi abi bir dakika ödülü alacağız ama onun öncesinde abi gel. Sıradan kartlardan bir tanesi. Benim sıradan kartım var mı? Var. Kullan okçulara. Hazır var bizde okçular. Kullan. 100 yaptık. Yükselt. Misler gibi. Okçular. Başka var mı sıradan? Envanterimde yok. Çok kullandığım sıradan bir kart. Aşağılarda abi, minyonlar. Hayır minyonlar değil. Minyonlar değil. Dur. Seviyesi düşük olanlardan bir tanesi. Mesela sen. Sen. Sana kullanalım. 94. 50 tane yerim var zaten. Şunu onaylayalım. 6. Aa, bombacıyı kullanmayacağım şu anlık ya. Sıradan. Ya silahşör olsun ya. Silahşör çok önemli. 63 tane kullandım silahşöre. Yükseltemiyoruz. Silahşörde biraz kalsın. Tamam. Tamam şimdi yeni kartlarımızı alalım şuradan. Ver bana. 50 tane birden. 50'ye 50 envanter doldu. Buradan da bir K ne geldi? Kaynak güzel. Taş iyi. Tamam. Tamam. Okey güzel. Valkür geldi. Tamam. Valkür 7. seviye yapmamıza az kaldı. Belki bu videonun içerisinde Valkür'ü 7. seviye yapabiliriz. Ben sevdim şu anda destemi. İyi bir deste olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hadi bakayım hacı. Şimdi 6. seviye, 6. seviye. Ben mezar taşı ile direkt olarak başlayacağım abi. Mezar taşını almaya kartın var mı senin? Onu bir ölçelim. Valkür'ü derden attı. Enteresan. Şuraya aynen mezar taşını almaya kartı var. Şimdi hacı 6'ya 6, 36. Tamam. Aynen. Şöyle bir şey yapabiliriz. Aynen. İki tane o vursun. O vururken o da vursun. Tamam güzel. İki taraftan vuruyoruz. Bir tarafı kurtarmayı seçti. Devi atmam gerekiyor ben. Devi attım. Devi gör ya. Abi devi görsene. Çok yanlış yere attım devi. Neyse tamam sıkıntı yok. Ne yapıyorsun hacı? Abi bu oynamayı bilmiyor bu adam. Öyle bir şey yok yani, öyle bir dünya. İksirim daha dolmadan atıyorum ama. Lan bir dur Siri ya. Lan bir videoda da gelme. Yine ne oldu? Siri bir git. Siri bir git git. Siri kapan.
Şu anda bunu yapamıyorum.
Siri kapan. Siri. Allah'tan adam bir şey yapamamış ya. İskelet ordusu çok iş yapıyormuş bu arada.
Oy, iskelet ordusu kuleyi gördü lan. Oha. Çok saçma. İki tane okçu iskelet ordusunu temizler. Abi ne yapıyorsun sen ya? Anlamıyorum. Şu kuleyi alalım. Ya vuramıyor ki doğru yeterli ya. Al bunu hacı. Bunu da al arkadan. Ne yaptığı belli değil adamın. Çok garip oynuyor gerçekten. Arkadan iskelet ordusu atıyorum. Buradan bunu atıyorum. Valkyrie'yi buradan atıyorum hacı. Abi neler neler geliyor. Haberin var mı senin? Al. Hacı bir sal da bitireyim ya maçı. Yeter lan yeter. İyi güzel. Şakır şakır. Güzel. Bu maçı da rahat bir şekilde kazandık. Tamam. Şimdi bir dahaki maçta yine mi ödül geldi lan? Teşekkür ederim. Ne geldi? Oy. Hacılar. 20 tane ender geldi. Çok güzel. Neye bassak lan? 20 ender artı altın. Tamam. 20 ender geldi. Bir dahaki de kule görünümü falan gelecek. Tamam. 20 ender. Açmaya başla şunu. Hatta şunu direkt aç. 20 ender. Bir dakika. 20 ender. Valkür olabilir. Volkür ya. Değil mi? Volkür. Ver abi Volkür'e. Hazır destemizde zaten. Kullan. 9 tanesini kullanıyoruz Volkür'e. Direkt yükseltiyoruz. Kart seviyeleri nasıl şu anda destemdeki? Bence çok iyi. İşlevsel gözüküyor ya. Mezar taşı kullanılabilir. Çok zorluyor rakibi mezar taşı diye düşünüyorum ya. Aynen. Bas abi. Bas. Bir maç daha yapalım. Mezar taşını direkt olarak koyacağım. Koydum. Biraz yıpratsın mezar taşı. Okçu. Şöyle alev topunu atalım. Okçular gitsin. Volkür mü? Güzelmiş. Volkür'e Volkür. Allah! Abi şaka gibi ya. Adam neler atıyor böyle. Şunu şuradan almam lazım. Abi ne yapıyorsun hacım? Abi fena geliyor adam. Bunun dönüşü fena olacak. Şuraya bir silahşör koyalım. Tamam. Vallahi bir tane silahşör bende arttı. İksirim 2 kaldı. Adam yine. Mezar taşı koyacağız. Mezar taşı bunu zorlar. Öf ya, tekte alacak. 2 tane vurdu sadece. Şöyle bir atayım. Güzel.
Adam oynamayı biliyor. Net oynamayı biliyor. Yapacak bir şey yok açıkçası. Daha dikkatli, daha güzel oynamam lazım. Tamam. Devle başlayacağım. Dev tanklayacak diye düşünüyorum. Kuleye vurmasın. Tamam. Bir tane de silahşör arkaya. Lan bitirdiniz lan adamı. Tamam. Benimkiler daha iyi şu anda. Arkadan bunu ver. Ne atacaksın oraya? Alev topu mu atacaksın? Tamam, çok iyi yere attın. Kulenin üzerine attın manyak. Kuleye vuracak mı? Vurmadı ama vuracak, vuracak, vuracak. Bir tane vuracak. Tüh. Allah, biraz iksir kaybettim galiba. Tam sıkıntı yok. Bir tane mezar taşım hala ayakta şu anda. Şunu atıyorum acı. Mezar taşı geldi. Şöyle. Bir tane de bundan attım. Mezar taşını buraya attım. Eridi adamın bilmem neleri. Şu arkaya bunu attım acı. Tamam, çok güzel. Büyük bir orduyla geliyorum. Kusura bakma, bitirdim sizi. Arkadan bu. Abi artık lütfen ya. Şöyle. Abi adam vurdurmuyor, vurdurmuyor. İnanılmaz. Nasıl bir adam o çıktın sen? Al bunu bir daha. Al bunu. Bunu da al. Lan yeter lan yeter. Al şunu önüne. Vallahi elimden geleni yapmaya çalışıyorum, görüyorsunuz. Tamam, şunu da buradan al. Gidiyor dev, gidiyor. Lan dev Allah aşkına. Lan. Lan artık yeter lan. İki tane birden. Vurun abi. Vurdur lütfen, vurdur. Ya. Ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim ki hacı? Ya abi sen nasıl bir ruh hastası çıktın ya? Bir tane dev atacağım abi. Ters taraftan dev attı. Ver bunu. Salak salak yapma. Heh. Şu bir. Şu iki. Allahu Ekber. Adam iyi geliyor. Aynen orayı görünce buraya. Şöyle.
Bunu buraya. Ondan sonra hacım önüne dev lütfen, 25 saniye kaldı. Counter'la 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 counter'la. Tamam. Bir tane de Valkyrie. Şöyle veriyorum hacım. Vur dev. Vur dev, vur dev. Şöyle bir. Şuna 2. Şuna 3. Ben aldım değil mi? Ulan nasıl bir adamsın sen ya? Sen nasıl bir psikopat çıktın ya? Eskiden bu yoktu bu arada. Beraberlik durumunda böyle bir şey yapmıyordu. Yeni öğrenmiş olduk bunu da. Yani öğrenmiş oldum ben. Çok psikopat bir adam çıktı ya. Ne kadar direndi abi, inanılmaz. Naruto geldi. Vay. Naruto'cum canım. Ben de seni bekliyordum ha. Gel bakalım. Ya hacı nasıl bir geliş bu? Lan nasıl bir geliş bu? Al. Kuleye vurma. Vurdu bir tane kuleye. Çok güzel. Tam Valkyrie'e. Çok güzel. Lan artık al Valkyrie şunları. Valkyrie. Dev eridi eridi Valkyrie. Ya gerizekalı Valkyrie teker teker almaya çalıştı ya. Alan vurmuyor musun sen? Tamam, onun vurduğu kadar biz de vuracağız sanırım. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Şu arkaya şunu koyuyorum. Biraz vuracak o. Ama sen de yani biraz vuracak diyoruz. Şey yapıyorsun ha. Ok mu atacaksın onlara? Ne atacaksın onlara? Lan vuracaklar mı yoksa? Aha vuruyorlar lan. Lan saçma sapan vuruyorlar lan. Oha. Adamın 4 iksirlik bilmem nesini de aldılar. Çok iyi. Bir dakika. Şöyle yapabiliriz. Tamam. Ondan o güreşirken bu böyle yapacak. Bir tane Valkyrie atmam lazım. Ya da şunu şuraya atayım da. Problem yok, orayı aldık. Çok güzel, çok güzel. Adamın hamlelerini çok sevdim. Helal olsun. İnanılmaz bir adam bu. Hacım arkadan geliyorlar, vuruyorlar hacım. Hacım neler yapıyorsun? İyi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Of of. İskeletler bile çalışıyorlardı. Vay be. Çok kolay maç oldu ya. İşte az önceki adama bak, şimdiki adama bak. Yani desteler neredeyse birbirinin aynısı yani neticede bu seviyelerde. Az önceki adamın çıkardığı oyuna bak, bu adamın çıkardığı oyuna bak ya. Gel, hangisi?
Bir tane mi sadece veriyorsun? İskelet ordusu. Bir tane veriyormuş ya. Şunu bir açalım abi. Yeni maça gireceğiz. Direkt olarak bir savaş daha yapalım, bitirelim. Hadi bakayım. Hacım ağlama ağlama. Ağlama lan. Benim için ağlıyor belki de. Tamam. Tek de alamıyoruz artık. Tek de almamız lazım şu silahşörleri. Valkyrie. Şöyle eritebiliriz. Valla sen onları alana kadar hepsi eriyecek bu arada teker teker. Yok, o yemez. Tamam, bayağı iksir kaybetti. Ben de kaybettim ama adam bayağı iksirini kaybetti bence. Şu anda benim daha fazla iksirim olduğunu düşünüyorum. O yüzden şunu şuraya rahat bir şekilde koyacağım. Bir iki tane de vurduk misler gibi. Devle beraber biraz counterlayacağız. Arkasına bunu atıyoruz yavru ejderi. Sen atarsın da biz atmaz mıyız? Şimdi devi Valkyrie'le beraber devi counterlama biçimi çok şey ya. Çok tuhaf. Bildiğin yani güçlü bir şekilde counterlıyor. Aynen, tamam. Valkyrie, Valkyrie lütfen yardım. Valkyrie tek başına kaldı. Keşke birazcık bekleseydim. Mini Pekka atacak şimdi. Vurdurmaz o onu. Vurduracak mı? Vurduruyor. Çok güzel. İksiri bitmiş. Çok güzel, çok güzel. Biraz bekleyeceğim. Sen şununla biraz uğraşır mısın Mini Pekka? Mini Pekka erimesin lan. Vuramadan erirmiş. Bir tane daha bir şey atacağım mı? Hayır. Bir sakin olun acılar. Bir dakika ya. Önüne bunu atarım. Çok güzel. Al bunu da. Mini Pekka atacak. Dev gidiyor hacı. Dev gidiyor. Şöyle buraya atıyorum abi. Al bakalım bunu. Diğer kuleye.
Güzel maçtı. Seri galibiyetlere falan başladık. Bence çok iyiydi bu da. Yani iyi. Güzel. 3 yıldız alamıyoruz. O biraz kötü ama sonuçta bir şeyler yapıyoruz. 2 tane altın sandığımız oldu. Çok güzel. En azından. Ve şunu 90'a bırakıyoruz ve tekrardan açıyoruz bunu. Bir maç daha yapacağım. Bu videodaki maçlar çok seri ilerlediği için bir maç daha yapıyoruz. Desteğe elim alıştı. Ama atak kartı lazım bana bir tane daha. Bir tane daha atak kartı gerekiyor bana sadece şu anda. Dev haricinde atak kartım yok. Şöyle atıyorum ya. Çok ters başladı el. Şöyle atıyorum. Bir destem düzelse çok güzel olacak. Oklar, okçular. Arkadan Valkyrie'nin şunu atsam mı lan? Hadi atıyorum ya. Çok enteresan olacak. Birdenbire hücum yaptık. Beklenmedik bir hücum. Arkadan da bunu atıyorum. Tamam. Yani bence iyiydi. Mini Pekka'sı gitti oradan. Birazcık şeye vurduk. Vuramamışız. Silahşöre. Silahşöre 6 seviyeymiş lan bunun. İkinci mezar taşını koymayı çok istiyorum ya. Bir türlü koyamadım. Tamam. Hacım hacım bir dur ya. Hacım bir dur. Hacım yine devi. Abi iskelet ordusuna ok lazım. Herkeste iskelet ordusu var. Biraz vuruyoruz. Neyse bayağı vurdular. Onlar da gider vurur mu? Vuramazlar. Tamam. Dev 7 seviye. Güzel. Arkadan Valkyrie'yi veriyorum ben abi. Şuraya şunu koyuyorum. Dev buraya doğru bir gelsin diye. Ondan sonra güzelmiş. Güzel geliyor bu arada. Onlar onu doğru giderken buraya bir yavru ejder. Buraya da bir bundan. Aynen acı. Bittiler, bittiler, bittiler. Güzel vuruyor adam. Yani şeyini çok güzel kullanmıyor mu alev topunu? Ben çok beğendim. Yalnız şöyle bir durum var. Bir türlü böyle istediğim hata yapamadım. Çok gıcık oldum şu anda. Tamam. Bir arkaya Valkür, bir de önüne bundan. Ondan sonra böyle. Dev, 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 dev vuruyor, dev vuruyor. Hacım bir sakin ya. Bizi bitirdin sen ya. Al. Güzel. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Al sen bunu. Alın siz bunu. Oy. Oy. Fena geldi. Lan fena geldi lan. Hayır. Hacı. Hacı şeyi gör. Lan orayı görme. Orayı görme. Lan.
Ya abi inanılmaz bir mağlubiyet ya. Ya mezar taşını koydum adamın önüne. Devi itildi ama yine şeyi gördü ya. Ya gıcık oldum şu anda bu maça ya. Öf ya. Neyse yapacak bir şey yok hacı. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada Clash Royale'in bir önceki bölümü var. Buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.